Dijital medyadan herkese merhaba. Bugün içerisinde bulunduğumuz ekonomik durumu ondan, bundan veya şundan değil de özne olan, yani satıcı olan pazarcılardan ve alıcı olan halktan öğreneceğiz. Olumlu veya olumsuz ne haldeyiz? Hepsini tek tek sorup öğreneceğiz. Ekonomik yönden olumlu veya olumsuz ne durumdayız?
Ya tabii ki dünya genelinde şu anda ekonomik kriz var. Sadece bizim ülkemizde yok. Ben bunu Avrupa, ben Hollanda'da da yaşıyorum. Aynı şekilde. Ekonomik kriz yok desek zaten yalan konuşmuş oluruz. Var ama bunu aşacağımıza ben inanıyorum. Var yani, başka bir sorunuz varsa onu da alayım siyaset.
Ee, peki sizden bir kıyas yapmanızı istersem beş seneyi baz alarak e, ekonomik durumunuzu, alım gücünüzü bir kıyas yaparsanız nasıl bir tablo çıkıyor ortaya, bize anlatır mısınız?
Hı? Ya dediğim gibi şu anda hepimiz aynı ş- şeyleri yaşıyoruz. Ekonomik krizimiz var. Bunu yok dememiz zaten hepimiz aptal anlamına gelir. Var ama benim demek istediğim,
Dünya genelinde.
evet ben Hollanda'ya da gidiyorum, geliyorum. Aynı derecede ekonomik kriz var. Bunu siz de araştırmıştırsınız. Sadece bizim ülkemize özgü bir şey değil. Onu demek istedim. Onun için de sadece ekonomi üzerinden siyaset olmasını istemiyorum. Yani bak farklı şeylerde de siyaset bana göre olması gerekiyor. Bunu ben bir sene içinde aşacağımıza inanıyorum. Dü- Dünyanın da inanıyorum yani.
Milletin alım gücü düşmüş. Pazarlar bitmiş. Çoğu esnaflar açmıyor şu anda. Yani bir adamın masrafı şu anda, bir esnafın masrafı bir tezgah açışı iki buçuk üç milyar lira. Yani para kazanmıyor yani. Yani adamlar ortalamaya vursan sekiz dokuz liraya gelmiyor. Şu işte de on sekiz saat ayaktayız. Yani emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Başka bir şey diyecek yani yok. Ne diyeyim ben?
Şimdi ekonomi derken e, ekonomi ne açıdan ekonomi soruyorsunuz mesela?
Ya iyi mi kötü mü sence abi? Fiyatlar nasıl, sizin hale gittiğinizdeki o e, alım gücünüz nasıl, alabiliyor musunuz ya da kazanabiliyor musunuz?
Şimdi bakın e, iki türlü ekonomi var. Ekonomi bu ekonomi. Şimdi çazar adam geldi bunu aldı. Mesela şimdi diyor bunun kilosu kaç para? yirmi beş lira. Ama bunun kilosu ne kadar? on beş lira. Benim bütçem buna yetiyorsa ben bunu alacağım. Senin bütçen buna yetiyorsa sen bunu alacaksın. Halde her insana göre mal vardır. Her bütçeye göre mal vardır. Mesela biraz daha kötüsü, yani kötü derken yani yiyecek anlamında yirmi beş liradır. Ve buraya gelen o yirmi beş lira ayıklandıktan sonra kırk lira olur. Esnafa bağlı bu. Yani hali orayı burayı kimsenin suçlamasına gerek yok. Ben de kendim halıcıyım. Aynı zamanda balıkçı yapıyorum. Sebze meyve işi yapıyorum. Yani o bir türlü ekonomi dediğin zaman hani insanlar diyor ya benim durumum yok, benim durumum yok. Şimdi benim üzerimde şu anda yüz elli milyar para var. Yani şu anda yüz elli milyon lira para.
Sen bayağı iyisin abi.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim sana. Baba, ekonomi dediğin zaman ben az önce kahveye geldim, ben oruçluyum. Kahvenin kapısından içeri girdiğimde kahve ana baba günüydü.
Hı hı.
Herkesin sigarasına baktığımda herkes parlament içiyor, Marlboro içiyor. Peki bu nasıl bir ekonomi? Adama telefon geliyor, adam elini cebine atıyor, telefon çıkarıyor. Abi aa, telefon yirmi sekiz milyar, otuz milyar. Peki bu nasıl bir ekonomi? Yokluk nasıl bir yokluk? Bunu bana izleseniz kendiniz yapın bana. Yani yokluk derken yani nasıl bir yokluktan bahsediyoruz biz?
Ben yokluktan bahsetmiyorum abi, sadece soruyorum.
Ha, ekonomi şu bu diyorlar yani mesela şimdi insanlar diyor ben geçinemiyorum. E geçin, neden geçinemiyorsun? Yani geçinemeyecek ne var şimdi?
Kusura bakma, hiç iyi diyemem. Çünkü çok ekonomi çok kötü. İşte fiyatları beraber görüyoruz. Sen de kontrol ettin. Baktın fiyatlar uçmuş. Domatesin kilosu on beş lira, yirmi liradan başlıyor. Soğanın kilosu yirmi beş liradan başladı. Başlıyor. Patatesin kilosu on liradan başlıyor. Yani biz neyi alalım, neyi almayalım. Bazen pazara geliyoruz, yemin ederim bazen bütün ihti- ihtiyaçlarımızı alamıyoruz. Karşılamıyoruz kardeşim. Yani yalan yok. İşte her şey ortadadır.
Vallahi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ekonomi şu an ne kötüdür ne iyidir. Tamam. Orta derece gidiyor yani. Ama şöyle bir şey var. İnan ki Türkiye'de insan çalışırsa para var. Bak çalışırsan para var. Adam var yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında, otuz yaşında sokakta geziyor, iş yok, güç yok, bu yok, bilmem falan filan. Ya biz ben on dört yaşımda bu memlekete geldim. Bak yaşım yirmi sekiz, on dört sene de çalışıyorum. Peki dersin ki sen on dört sene çalışıyorsun. Sen on dört sene ne yaptın? Evimi de aldım, arabamı da aldım, her şeyimi aldım. Çalışarak aldım. Ya ama benim yaşımda adam var mesela diyelim yirmi sekiz otuz yaşında hiçbir şey yok. Ya diyor sen nasıl kazandın diyor, sen şanslısın. Ben şanslı değilim. Ben çalıştığım için kazandım. Ben şanslı değilim. Ben çalıştım, kazandım, oldu. Ama sen çalışmazsan, boş gezersen, ondan sonra yok iş yok, yok güç yok, yok bu, o sıkıntı. Sıkıntı orada yani. Yani gençlerimiz çalışmıyor. İş çok, gençler çalışmıyor. Ha, ekonomi her yerde kötüdür. Sen şu an Avrupa'ya baktığın zaman Avrupa'da da sıkıntı var. Ha, Türkiye'de mi sıkıntı var? Amerika'ya git. Amerika'da bankalar batıyor mesela. Bak Rusya'da savaş var. Ukrayna'da savaş var. E onlar da ekonomisi kötüdür. Ama kimse çıkıp da demiyor ki yok hükümet böyledir, yok şöyledir, yok şöyledir, yok böyledir. Kimse hükümeti suçlamıyor yani. E şimdi bizde de öyle. Bizde de hani bu korona çıktı, hastalık çıktı falan filan. İlla bizi de etkileyecek. Oğlum biz evliya değiliz vallahi. Bizim ülke de illa etkileyecek. Ha ne oldu? Şimdi bizim millet sürekli şeye alışmış ya mesela böyle e, nasıl diyeyim? Hani boğula boğula bulaşmış ya. Birden biraz sıkıntı oldu mu hemen herkes parlıyor.
Kötü durumdayız yani. İnsanlar istediğini alamıyorlar, edemiyorlar. Ya gitgide dünyanın hali, her şeyin hali kötü oluyor. Zor durumdayız yani. Çocuklarımızın ihtiyacını bile karşılamıyoruz.
Ee, peki geçen seneler geçen senelere kıyasla e, ne haldeyiz? Yani
Geçen sene bu seneye bakarak iyiydi biraz.
geçen sene bu seneye göre daha iyiydi.
Tabii ki de iyiydi. Ama şimdi daha zor durumda her şey. Yani milletin durumu gitgide kötüye gidiyor. Yani iyi giden bir şey yok.
Tabii şöyle söyleyeyim, ekonomik yönden geçen senelere göre e, bu dönemler biraz sıkıntılar yaşıyoruz. E, her anlamda olsun, giyim, gıda, her sektörde e, fiyat artışları görmekteyiz. Tabii bu bizim için çok üzücü şeyler. E, pandemi döneminde yaşadıklarımızdan dolayı bu fiyat artışlarının olduğunu düşünüyorum.
E, pandemi herkesi etkiledi. Küçük esnafı, büyük esnafı, yani genel anlam olarak herkese yara verdiğini düşünüyorum. Ben bu artıştan sebebini ondan kaynaklı görüyorum. Pandemiden dolayı olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Hiçbir şeyin çıktığı gibi düşmeyeceğini de biliyoruz. İnşallah e, daha iyi bir dönemde, daha iyi çabalarla Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber bunların üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Kötüyüz. Çünkü ülkemizde birçok Suriyeli var. Yani Türk'ten fazla yabancı var. Bunların barındırılması, bunların işi, yani kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş gibi olduk. Yani ne diyeyim artık, böyle iş yok doğru dürüst. Evler çok pahalı. Yani gidişatımız hiç iyi değil. Daha hangi birini söyleyeyim? Mesela deprem oldu üstüne üstlük. Orada duyuyorum, benim Hatay'dan arkadaşlarım var. Bir tane Suriyeli orta, ortalıkta görebiliyor musun televizyonda? Hepsine konteyner, çadır vermiş, bizim Türkler hep ortalıkta. Ya bu böyle olmaz. Bir dur demesi lazım birinin. Başka ne diyeyim bari bilmiyorum ki.
Peki te-
Hiç iyi durumda değiliz yani.
Peki o e, ceptekinle pazara geldiğinde nasıl bir atmosferle karşı karşıya kalıyorsun?
Vallahi iki yüz lirayla geldim. Arabama bak. Ne var arabamda?
Sadece portakal var.
Bir portakal var. Bir de balık aldım.
Evet.
Bir de yeşillik alıp gideceğim.
Tamam abla.
Yani yüz elli lirayla doğru dürüst bir şey alınmıyor ki. Yapacak bir şey yok.
E şimdi anlatayım. Ne anlatayım abi? Siz diyorsunuz ki ekonomi güzel abi, güzel abi.
Dedim ya, ekonomi iyiyse şu şu sebeplerden dolayı iyi.
Güzel abi, adam adam arkadaşı araba almış.
Şuraya konuşabilirim.
Ben ondan daha fazlasını alayım diye gidiyor kredi çekiyor. E ben bankaya borçlandım. Niye borçlandım? Çünkü borçlandım. Bak ben borçlanmadım. on beş senelik arabaya biniyorum. Niye biniyorum abi? Bilmesin kimse. Sıfır mı? E herkeste sıfır araba var abi. Yok mu? E yok. Söyle. Yok mu, var mı? Var. Herkesin sıfır arabası var abi. Cebinde Allah'a şükür. Millet evinde çocuğuna bir şey almıyor. Optimum diye bir merkez var. Gidiyor orada iki yüz lira bir tane lahmacuna veriyor, yiyor. Ay Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin öyle gidiyor. Hani ekonominin kötülüğü? Hani kötülüğü abi? Birisi desin ki ben kötü ekonomide şey yapıyorum. O kadar. Öyle değil mi? Adam kirasını he? Adam ya abi Amerika'da Amerika'da sıkıntıda o başka iş. Ama ben burada sıkıntıdayım diyen adam bilmiyorum ne olmuş. Abi bir şey geliyor, Kurban Bayramı gelecek şimdi. Ne olacak? Ayda bütün İstanbul boşalıyor. Nereye gidiyorsunuz abi? Nereye gidiyorsunuz? Tatile. Nereye? Uludağ'a gidiyorum. Nereye? Kartalkaya'ya gidiyorum. Niye gidiyorsunuz abi? Ay biz oradan yer ayırttık. Benim babam burada öldü ya. Benim babam burada öldü abi. Hiçbir tatile matile de gitmedi. Kimseye de beni muhtaç etmedi. Adam kahvede oyun oynuyor. Karısı pazardan şey topluyor. Atı, atık şeyleri topluyor. Kahveciye bin bilmem kaç para borcu var. Niye? E, ekonomi kötü. Niye? Hani ne bu ekonomisi? Neyin ekonomisi bu? Neyin kötüsü abi?
He? Söyle. Ya bu akşam diyor gidelim Boğaz'da yemek yiyelim diyor. Yemeği yiyor abi, kaç para? Atıyorum bir milyar ödüyor ama geliyor bir buçuk milyarlık evinin kirasını ödeyemiyor. E ondan sonra e, ben yandım. Niye yandın? Kılıçdaroğlu da gelse aynı diyeceğim. Ona da aynı geleceğim.
Ekonomi kötü olan diyenler vatan haini. Öyle bir şey yok.
E o kadar basit abi.
Net söylüyorum.
Ya ben söylemiyorum bak abimiz de söylüyor.
Zarar veriyor.
Bak.
Silme.
Dur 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 silme silme. Ben de şunu söyleyeyim dayı, ben e, herkesi dinliyorum.
Değil mi?
Lakin ekonomi kötü diyen vatan hainidir diye bir önerme olamaz.
Söyle.
Olamaz dayı.
Hayır hayır öyle değil öyle değil.
Öyle bir önerme olamaz.
O olmaz. Sen onu yanlış anladın.
İnsanları insanları mimleyemeyiz.
Yo yo onu demiyor.
Söyle.
Evet,
Hayır onu demiyor.
Ha ben YouTube'dan dinledim.
eleştirebiliriz, yorum yapabiliriz ama direkt
YouTube'dan dinledim. Devletten ben beş kuruş para almadım dedi, dedi. Araştırma yaptılar. yirmi sekiz milyar para almış devletten.
ya şimdi o o kişiler ayrı ama genel olarak bir yorum
Böyle insanlar vatan hainidir. Çiftçi. Ha. Çiftçi.
Hayır yok geneli demiyor.
yaptığımızda hani
O, ona o
Gel.
ekonomi kötü demek
Ha.
bak bana.
vatan haini olmaz
Hayır.
Hayır hayır hayır.
o.
Ona de, sen bana bak şimdi sen.
Çıkıyor iki, çıkıyor iki üç tanesi. Diyor ki böyle böyle biz aşız diyor, şunu diyor, bunu diyor. Yalan söylüyorlar.
Ya abi bak ekonomi nasıl kötü biliyor musun? Dediğim gibi adam bir tane karısı var, çoluk çocuğuna bakmıyor. Bir tane daha dost tutuyor. Ekonomi hakikaten kötü. He, karısının altında bir tane <laughs> terlik yok. Adama dostuna araba alıyor. Arabayla geziyor karı, dostu. Ama karısı bir terlik yok. Burada gelmiş dökülen şeyleri topluyor. E ne olacak? Ekonomi kötü. Değil ki ekonomi kötü.
Sayın Cumhurbaşkan hep diyor ben, hep diyor ben. Ya bir köşeye çekil yani. Bir köşeye çekil ya. Cumhurbaşkanlar gördük, başbakanlar gördük. Ya sen hep Türkiye yemeyeceksin ki. Hep AK Partiler mi yiyecek? Hep, hep yani bir sürü kişi okumuş, bilgili insanlar var, güzel insanlar var. Onlara yani bir danış de ki ne yapak bu Türkiye'yi kaldırak. Ne yapabiliriz? Yani e, topla yani başkanları topla. Sayın Demirtaş'ı, Kılıçdaroğlu'yu, e, yani büyükleri topla de ki ne yapak? E, onu tıkmış oraya. Onu kötülüyor. Seccadeyle şöyle ya, yani ayıp ya böyle şeyler. Tuzak kurmuş adama. Şimdi de o seccadeyle yani bir şey arıyor ha, bir bir şey arıyor ki adamı kötülesin. Ayıp yani. Bir yani sen bir cumhurbaşkanısın. Sana yakıştıramıyoruz hiç. Hiç sana yakıştıramıyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. İstifa et, bir, kö- bir kenara çekil. Her şey tadındayken. Gerçekten yani biz e, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Haberlere bile bakıyoruz, kötü oluyoruz ya. Kimse konuşmuyor. Herkesin içinde var ya böyle dök, içi yanıyor. Böyle evet konuşuyor.
Ama konuşamıyor.
Ben, ben konuşacağım.
Buyur abla,
Ben de bu kamerayı bekliyordum. <laughs> Memleketim Adıyaman.
Açı iyi değil mi?
Bir sürü insan orada yani kendi şey için, kendi kararı için bak bütün e, askerler e, hepsi hazır. O onun kararını bekliyormuş. Bütün insanlar evin içinde öldü ya enkazın altında. Türkiye ne hale düştü? Bak kırk, kırk yaşındayım. Türkiye'nin böyle olacağını yani böyle bir rezalet, böyle düşük oldu. Çok kötü olmuş yani.
Haklarını helal etmiyorlar Adıyamanlılar.
Olumlu ve olumsuz her düşünceyi dinledik. Her kesimi dinledik.
Çok zam yapıyorlar, çok.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Aşırı.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.